Elimizde AUMA AM serisi böyle bir proje varsa bu projeyi yorumlayacak olursak burası aktüatör kısmında bulunan ürünler, motor açma kapama yöne gitmesini sağlar. Tork bilgileri, bu ikisi tork switchlerimiz. Bunlar da limit switchlerimiz. BL motor çalışırken flaşör yapmasını sağlar. Flaşör lambamız var. Burası da termostat. Burası da <clears throat> ısıtma direncimiz. Üst tarafta MV üst tarafta AM matik kısmında bulunan ürünleri gösteriyor. Kısaca bahsedecek olursak remote, lokal alan anahtarı gösteriyor. Start, stop, close yaptığımız butonları gösteriyor. Burada da işte start'ta close, açık ve hata ışıklarını göstermiş. Burada da motoru ileri geri yönde çalışmasını sağlayan kontaktörlerimiz var. Burası da 24 volt güç kaynağımız. Buradan 380 volt gelerek burada bu kartı besliyor. Buradan da kart içinde 24 volt DC'ye çeviriyor. Burası ısıtma kart bölümü. Buradan ısıtmayı çalıştırıyor. Kısaca bahsedecek olursak buralarsa sağdan gelecek inputları ve output kart bölüm kısmı şurası. Yani sağdan gelen dijital bilgileri, inputları buradaki optokuplörler vasıtasıyla algılıyor. Buradan da işte sağda lokalde mi, remote'da mı, kapalıda mı işte bilgilerini vermek için iç röle kısmımız bulunuyor. Burası da matik kısmının arka tarafında bulunan kablo gland yerimiz. U1, V1, W1 380 volt veriyoruz. 2, 3, 4, 5 bağlantı numaraları ise işte 2 numara close, 3 numara open, 4 numarada stop konumunu alıyor aktüatörü remote modunda çalıştırabilmek için. Buradan da 6 numara close'dayken 6 numara pardon artı numaraya sağdaki lambalarımızı yakabilmek için artı numara bakıyorum.
Ortak uç. Buraya artı volt veriyoruz. Buradan içeriden gelerek rölerin üstünden geçerek 7 numaradan lamba çıkışı alıyoruz. 7 numara neymiş? Close. 8 numara open. Open'a geldiği zaman bir lamba yakarsınız. Öyle bir bağlantı yaparsanız. Bu neymiş? Şöyle bakalım. Bu da remote'da mı lokalde mi olduğunu belli ediyor. Buradaki tuşum lambamız ise neyi belirtiyormuş? Oradaki ucumuz, buradaki ucumuz şöyle bakalım. Şuradan takip ediyorum herhangi çıkışları da görebilmek için. 10 numaramız ise takip edelim. Remote'da yanıyormuş. 9 numara ise takip ediyorum. Lokalde yanıyormuş yani. Lokalde ise 9'dan sinyal veriyor. Remote'da ise 10 numaradan sinyal veriyor. 11 numara ise şu şekilde açıklayacak olursam, eğer siz sağdan input ve output'ları sağdaki güç kaynağından çalıştırmak istiyorsanız şu şekilde bağlantı yapıyorsunuz. Oradan artı veriyorsunuz. Sağdaki güç kaynağından çalıştırdığınız için güç kaynağının eksisini 5 numaraya bağlıyorsunuz. Eğer sağdaki güç kaynağından çalıştırmak istemiyorsanız direkt 11 numaradan alıyoruz. Buradaki bağlantı şekline uyuyoruz. Çünkü kendi içinde zaten buradaki 11 numarada arttan aldığımız için kendi eksisini zaten içinden tamamlayacaktık. Hatta 11 numarayı takip edersek, takip ediyorum. Buradaki artıdan geliyor. Şöyle gösterelim. Buradaki artı, yani kendi içindeki güç kaynağından kullanmış oluyoruz. Bağlantıyı ister siz kendi güç kaynağından kullanacak iseniz, panodaki güç kaynağından kullanacak iseniz, panodaki güç kaynağının eksisini 5 numaraya veriyorsunuz. Oradan da <clears throat> start stop tuşların bağlantısını bu şekilde yaparak uygun yerlere 2, 3 ve 4 numaraya bağlıyorsunuz. <clears throat> 14, 15, 16 ise bakalım şöyle neymiş? 14 numara rölenin artı ucu. Buradan da iki tane lamba var. Eğer hata anındaki bu şekilde bağlantı yaparsanız hata anında bu lamba yanar. Hata yoksa da cihazda hazır ise bu lambayı yakar. Bu tarz elimizde bir aktüatör varsa, devre şeması varsa bu şekilde bağlantıları yapabiliriz.